Kolye oyununu kaybettikten sonra, e, final koltuğunu garantilemeyi kaybettikten sonra e, çok canım sıkıldı. Moralim bozuldu çünkü kendimi o oyuna çok kitlemiştim. E, bütün bir beş ayın meyvesini o oyunda toplamak istiyordum. Her şeyin baktığı tek bir oyundu çünkü.
Kesin.
Kaybettik ya erken bir şekilde kolyede.
İşte sinirim bozuldu.
Orada sinirimiz bozuldu ona çünkü çok hırs yapmıştık. Yani ben öyleydim. Onu çok kazanmak istemiştim. Sonra onu kaybedince orada bir sinirim bozuldu. Üstüne işte orada küçük bir diz sakatlığı yaşadım. Eski sakatlığıma gitti aklım. Korktum. Oradan bir sinirim bozuldu. Onun üstüne dokunulmazlığa da çıkınca bütün o birikmişliklerle orada da üç birde bir de avantajdaydık yani. İkimiz de üç bir öndeydik. O avantajı da değerlendiremeyip üzerine üç birden beş dörtte yenilince ikimizin de orada ipi koptu.
Hiç yapmayacağım şeyler yapmaya başladım. Survivor gerçekten beni çok başka bir insan yaptı. Ee, hakim olamamaya başladım artık kendime. Her zaman pozitif olmam gerektiğinin vesaire farkındayım. Ama bu pozitifliği bir türlü e, kendime yani yakınlaştıramıyorum. Sürekli bir uzakta kalıyor.
Bu yıpranmışlığı, bu duygu birikimini bence boşalttık, üstümüzden attık.
Tabii tabii.
Zaten kaldı iki oyunumuz şunun şurasında. Şimdi zaten isim söylenecek.
Her oyuna sağlam psikolojiyle çıkmak lazım.
Her oyuna, yani en önemli şey o yani. Her şey kafada bitiyor. Dört kişi kalmışken konseye gidiyoruz. İsmail'in ismi söylenmiyorken, e, Aleyna da kolyeyi almışken sadece üç opsiyon var Aleyna'nın önünde. Ben, Berkay, Ayşe. E, Aleyna'nın tamamen stratejik bir karar vereceğine inanıyorum. Kendisinin de potaya girme olasılığı çok yüksek olduğu için e, yanına nispeten kendini rahat hissedeceği bir aday söyleyecek.
Aleyna bugün kızlar iş yaptı senin ha.
İsmail abi bugün kızlara e, sorumluluklarını yükledim.
Gerçekten. Yükledin, onlar farkındaydı bugün.
İkisi de e, özellikle halat bölümünde çift çift
Maşallah. Tam orayı diyeceğim ya. Abi ne yaptı orada? Koşturuyor. Önü, önünde sanki bir şey yokmuş gibi ha.
Değil mi?
Lan tam önde çıkıyorum bir bakın pat pat. Ne ara çıktın? Nasıl çıktın?
Aleyna sana nerede yetişiyordu biliyor musun?
O halatların olduğu yerde.
Halat o sıçrama yeri var ya orada.
Evet. Bak ora bir de o son ikili var ya böyle geçiyorsun.
Ha.
Orada seni hep yakalıyordu.
Alttan üstten. Abi nasıl geçiyor orada ben anlamadım ha.
Ben e, şimdi Poyraz'ın ayakları büyük ya.
Hı hı.
Ben bakıyorum tak tuk tak tuk hızlı hızlı geçiyor, dedim bir şey yapmam lazım.
İkişer ikişer atlıyorsun herhalde sen. Ne yapıyorsun?
İkişer ikişer atlıyordum hepsinden.
Güzel oyun oldu. Zorlu mücadeleler
Aynen.
Ya
oldu yani
Sizin
bana o da
bugün.
için öyleydi ama benim için öyle değildi
motivasyon olmuş.
Vallahi.
maalesef.
Sen bayağı bir triplere girdin bugün.
Ben var ya gittim, dolaştım.
Yapamayınca
Hüngür
Bu var ya
insan,
hüngür ağ
yapamadı gitti uzaklaştı kaçtı.
yapamayınca insan gerçekten sinirleniyor.
gittim.
Finalde de ben sinirlendim.
Ağlayacaktım bak. Gözlerim doldu. Berkay ne oluyor oğlum sana falan diyorum. Kendimle konuşuyorum. Kafamdan aşağı su döktüm be.
Önümüzde konsey var.
Ve gergin bir konsey. Konsey, son konsey.
Son, son ya artık hani böyle yani
Son ya, ara, ya gerçekten yani
Onlar evet.
kişiler de çok az kaldı.
şimdi dört kişinin üçü po- ko- şeye girecek yani potaya girecek dört kişinin üçü.
Aynen.
Kesinlikle.
Sadece bir kişi şans.
Bir kişi dışarıda kalacak.
Bir kişi, bir kişi dışarıda kalacak.
Evet.
Dolayısıyla o kadar da gergin yani.
Ya da iki dokunulmazlı biri alacak.
Aynen, ya iki dokunulmazlığı kapıp kendini garantiye alacaksın ya da yani çok sıkıntılı.
Atıyorum. Herkes girecek. Sıkıntı abi.
Yani neresinden baksan
Ya artık o kadar zor bir zamandayız ki abi.
fena.
Hiçbirimizin zaten garantisi yok. Ve oyunlar da artık yani fiziksel olarak çok zorlanıyoruz. Ee, yani elimizden geleni vermeye çalışıyoruz. Ama ben artık yani yıprandığımı hissediyorum ve son gücümü veriyorum ama yıprandım yani
Herkes veriyor. Kesinlikle.
Evet.
eski performansımı veremediğimin
Çekmiyor,
Onu ben de.
farkındayım.
vücut gitmiyor. Bak bugün var ya
Eskiden ben böyle değildim. Daha kuvvetli hissediyordum.
Tabii canım.
Daha hızlı gelebildiğimi hissediyordum ama şimdi vites kesiyor yani vücut.
gitmiyor vücut.